Şimdi sizlere bu videoda YouTube'da hangi içeriği üretirseniz daha fazla para kazanırsınız. Şimdi YouTube oyun videolarına mı daha çok para veriyor? Eğlence videolarına mı daha çok para veriyor? Yoksa haber, borsa, finans, para gibi videoları üretirseniz mi daha çok para veriyor? Sizlere şimdi canlı canlı göstereceğim sevgili dostlarım. Fakat videomuza geçmeden önce hala da kanalımıza abone değilseniz alt taraftaki kırmızı butona tıklayarak kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki artık herkes 7'den 70'e ama herkes internetteki madeni keşfetmiş durumda. Yani herkes artık 7'den 70'e internetten para kazanıyor. Kimisi YouTube'dan, kimisi web site açarak, kimisi işte e-ticaret yaparak bir şekilde para kazanmaya çalışıyor. Şimdi sizlere iki tane video göstereceğim. Bakın bu videolardan bir tanesi oyun videosu, diğeri kripto parayla ilgili bir video. Sevgili dostlarım, şimdi sizlere oyun videosundan örnek vereyim. Bakın toplamda 62.859 izlenmiş. Kaç dakikalık bir video? Bak sol üst taraftan bak 10 dakika 36 saniye. Şimdi 8 dakika ve üzerinde video yaptığınız zaman size birden fazla reklam koyma özelliği veriyor videonuza. Ama 8 dakikanın altında video yaptığınız zaman sadece bir tane reklam verme hakkınız var. İlk başlarken video bir kere reklam çıkıyor, bir daha reklam görünmüyor. Ne kadar görüntülenmiş? 62.900. Bak bu videoda bana 222 adet abone gelmiş. Tahmini gelir 157 lira. Şimdi burada gelire tıklayalım. 1000 gösterim başına gelir. Yani her 1000 gösterime 2,5 lira para vermiş. Şimdi normalde bu video 10 dakika olduğu için birden fazla reklam olduğu için normalde bu videonun nereden baksanız 1000 lira 1500 lira gibi bana kazanç sağlaması lazımdı. Peki oynatmaya göre kaç para vermiş? 5 lira 91 kuruş. Tahmini gelir 157 lira. Bak ne kadar izlenmişti? 62.900. Yani 63.000 diyelim biz buna. Şimdi gelin bir de kripto para videomuza bakalım. Ne kadar izlenmiş? 52.200. Bak 8 dakikalık video görüyor musun? Ne kadar abone gelmiş bana bu videodan? 940. 940 kişi. Ne kadar kazanmışım? 1023 lira. Bak 55.000 izlenme 1023 lira. Oyunda 62.900 izlenme 157 lira. Gerçekten çok çok komik bir rakam. Şimdi YouTube en az parayı oyun videolarına veriyor. Bak en çok parayı finans, haber yani para haberleri, kripto para olabilir, gündemdeki para haberleri, finans haberleri olabilir. En çok parayı buna veriyor. Sonrasında ise vlog ve eğlenceye veriyor. En az parayı oyun videolarına veriyor. Yani oyun videolarından adam gibi para kazanmak istiyorum diyorsan her attığın video 8 dakika üzerinde olması lazım ve 300 bin, 500 bin gibi rakamlarda izlenmesi lazım. Hemen diğer kripto para videomuzun gelirine bakalım. Bak 1000 gösterim başına 18 lira, oynatmaya göre 27 lira vermiş. Çok güzel. Şimdi sizlere başka bir video göstereceğim. Bakın bu videom 35.800 izlenmiş, 361 lira para vermiş. Görüyor musunuz? Hemen gelirine bakalım bunun. 1000 gösterim başına 10 lira, Oynatmaya göre 14 lira 77 kuruş vermiş. Yani 15 lira diyelim. Oyun videosuna bakalım. Bakın şimdi. Oyun videosu 62 bin izlenmiş, 157 lira vermiş. Yani şaka gibi. Bir de 5 dakikalık bu finans videosu 361 lira kazanç getirmiş. Görüyor musunuz? Genel bakışa bakalım hemen. 35 bin izlenmiş, 361 lira para vermiş. Arada dağlar kadar fark var. Yani YouTube en çok parayı az önce de söylediğim gibi para haberlerine, ister kripto para ister finans hiç fark etmiyor. En çok parayı kripto para haberlerine veriyor. En az parayı oyun videolarına veriyor. Yani sen burada bir kripto para yani herhangi bir finans videosu attığın zaman 20 bin, 30 bin, 50 bin izlensen bile 200-300 lira para veriyor. Ama oyun videoları 50 bin, 100 bin, 200 bin izlenecek ki sana 200-300 lira para versin. Sizlere bu videoda YouTube en çok parayı hangi içeriklere veriyor bunu göstermek istedim. Gerçi ben vlog ve eğlence videosu yapmadım ama vlog ve eğlence videosu yapan arkadaşlarım var. Onlar da aynı oyun videoları gibi çok az, yani oyun videolarından bir tık daha fazla kazanıyor. Ama en az parayı oyun videolarına veriyor. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim. Umarım faydasını görürsünüz. Umarım YouTube'a başlarken ne üretmeliyim diye düşünüyorsanız eğer, umarım sizlere az da olsa bir faydası olur. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.